Paragrafı ilk okumada anlamak için ne yapmalıyız? bir. Altını çiz. Öğrencilerin soru karşısındaki tavırları farklıdır. Bir grup öğrenci vardır ki okuduğunu kendine ispat etmek istercesine okuduğu her bir kelimenin, ifadenin, cümlenin altını tek tek çizmektedir. Şıklara geçtiği zaman onları da çizmektedir. Şıklardaki bilgiyi paragrafta aramaya çalıştığında ise paragraftaki her cümlenin altı çizili olduğu için aradığını bulamamakta, yeniden okumakta, bu sefer de bazı kelimeleri daireler içine almaktadır. Diğer şıkka geçtiği zaman paragrafı bir kez daha okumakta, bu sefer de üçgen içine almaktadır. Biraz abartsak da bu kısır döngü böyle devam etmekte, bir süre sonra paragraf çizgilerden okunamaz hale gelmektedir. Bu durumda öğrenci soruyu okuyabilmek için çizdiklerini silmek zorunda kalmaktadır. Böylece başladığı yere geri dönmektedir. Yani sorunun hiç çizilmemiş ilk haline. Bu gruptaki öğrenci sayısı azımsanamayacak kadar çoktur. Bu elbette yanlış bir yöntemdir. Bir başka grup öğrenci de eline kalemi hiç almadan, hiç çizmeden, sanki soruya dokunması suçmuş gibi soruya hiç dokunmadan soruyu çözmeye çalışmaktadır. Eğer bu gruptaki öğrenciler karşılaştıkları bütün soruları doğru yapıyorlarsa bunlara söyleyecek bir sözümüz yok. Ancak bu eğitimi alıyorsanız demek ki karşılaştığınız bütün soruları doğru yapamıyorsunuz. O zaman soruya uzaktan bakarak, soruya hiç dokunmadan, soruda hiçbir çizme çalışması yapmadan soru çözenlerdenseniz biliniz ki bu yöntem de bir önceki yöntem gibi yanlış bir yöntemdir. Peki doğru yöntem nedir? Doğru yöntem sizin için önemli olan kelimelerin altını çizmektir. Bu cümleyi duyunca iyi de ben benim için önemli olan kelimeyi bilsem zaten çizeceğim. Bilemediğim için ya hepsini çiziyorum ya rastgele çiziyorum ya da hiçbirini çizmiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Peki sizin için önemli olan kelime hangi kelimedir? Cümleyi okuduktan sonra cümledeki hangi kelime size okuduğunuz cümleyi hatırlatacaksa sizin için önemli kelime odur. Hocam ben ve bağlacının altını çizmek istiyorum. Bunu önemli görüyorum diyebilirsiniz. Eğer ve bağlacı sizi o cümleye götürecek, size o cümlenin anlamını hatırlatacaksa bunun altını çizmenizin önünde hiçbir engel yoktur. Ancak bu şekildeki bağlaçların size cümleyi genellikle hatırlatmayacağını da söylemek isteriz. Herkes için önemli kelime farklı olabilir. Ancak bir süre sonra bu işi bilenlerin altını çizdiği kelimelerin genellikle benzer kelimeler olduğunu fark edeceksiniz. Ve siz de o gruba, yani işi bilenler grubuna dahil olacaksınız.
Önemli olan kelimenin altını çizmek size ne kazandırır? Öncelikle cümleyi okurken hangi kelimenin altını çizersem bu cümleyi hatırlayabilirim diye düşüneceğiniz için dikkatiniz sürekli paragrafta kalacaktır. İkinci olarak özellikle yardımcı düşüncelerin sorulduğu sorularda altı çizili kelimeyi zaten düşünerek çizdiğiniz için aradığınız bir kelimeyi veya anlamı hızla görmenizi sağlayacaktır. Üçüncü olarak da hızla görebiliyorsanız parçayı ikinci, üçüncü kez okumaktan kurtulacak, tek okumayla soruyu çözebilme imkanına kavuşacaksınız. Elbette bu da size ciddi bir zaman avantajı kazandıracaktır. O zaman bir soruyla karşılaştığınızda kendinize söyleyeceğiniz ilk söz şudur: Altını çiz.